Annem bir etli börek dükkanı işletiyordu. Her gün birçok müşteri gelirdi ama ben annemin böreklerin içini yapmak için hiç et almadığını görmemiştim. Börek yemek istediğimde annem her zaman beni durdururdu. Ayrıca mutfağa girmemi de yasaklamıştı. Oysa yabancı misafirler geldiğinde annem onları mutfağa sıcak bir şekilde götürürdü. Ama o insanlar bir süre sonra kaybolur. O sırada pişirilen börekler ise özellikle lezzetli olurdu. Bir gün gizlice mutfağa gidip gerçeği öğrenmek istedim. Ama annem beni yakaladı. Beni sert bir şekilde azarladı ve sonra teselli etmeye çalıştı. Mutfağa yaklaşmamamı ve börekleri büyüyene kadar yememi söyledi. Ben itaat ederek çıktım. Annemin ellerinin zaten domates suyu ile lekelenmiş olduğunu bilmiyordum. Göz açıp kapayıncaya kadar 10 yıl geçti. Böreklerin sırrı hep kalbimde saklı kaldı. Bir gün cesaretimi topladım ve kendi dükkanımdan geçen birinden bir börek aldım. Tam yiyecekken annem beni durdurdu. Böreğin içinin ne olduğunu gerçekten öğrenmek istiyordum. Annem içinin domuz eti olduğunu söyledi. Ama ben çevredeki birkaç domuz eti satan dükkanın sahiplerine sormuştum. Hiçbiri annemi görmemişti. Annem birden gerginleşti. O anda gerçeği söyleyemedi ve benden anlayış göstermemi istedi. Gece geç saatlerde gizlice mutfağa girdim. Annemi orada gördüm. Elinde domates suyuyla lekelenmiş oyuncak bir bıçak tutuyordu. Korktum. Annem beni teselli etti ve tekrar uyumamı söyledi. Tam çıkmak üzereyken yanımdaki sepet düştü. Mutfağın içinde başka biri olduğunu düşündüm. Ama annem bunun bir fare olduğunu söyleyerek yalan söyledi. Ayrıca bana bir sevgili bulduğumda gerçeği söyleyeceğine söz verdi. 3 ay sonra eve götürmek için bir sevgili kiraladım. Gerçeği öğrenmek için sabırsızlanıyordum. Ama annem akşam yemeğinden sonra konuşacağımızı söyledi. Sonra hazırladığı etli börekleri sevgilime verdi. Ay, çok sinirlendim çünkü börekler hep sadece dışarıdakilere veriliyordu. Annemin bana verdiği içeceği öfkeyle içtim. Sonuç olarak bir sonraki saniye bayıldım. Ardından inanılmaz bir sahne gerçekleşti.